Thomas Müller önce Fenerbahçe'nin sonra da Galatasaray'ın gündemine girdi. Bayern'in emektarı kariyerine devam etmek istiyor. A B D Y futbolunun son döneminde düşlüyor. F C Cincinnati ve Los Angeles F C olmak üzere iki ilgili takım var, ancak Philadelphia Union'dan da Müller'e bir ilgi var. L A F C'ye transferi bekleniyor. A B D L B'nin sportif direktörü Ern Tanner, S K Y A otuz beş yaşındaki oyuncunun temsilcilerinin kendisiyle iletişime geçtiğini ancak transferin mümkün olmadığını açıkladı. Bana Thomas Müller teklif edildi bile. Thomas'ın menajerleriyle hala iyi bir ilişkim var. Ancak finansal açıdan bakıldığında, bu bizim için kesinlikle düşünülemez. Tanner, Müller'in L A F C'ye transfer olmasını bekliyor. L A F C, Bayern'in ortak kulübü. Oraya taşınmaması beni şaşırtır. Bana göre, New York'taki bir kulübe transfer olmak, Inter Miami'ye transfer olmak kadar uygun değil.